Bu videoyu izledikten sonra artık butonlarla ilgili sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Sizler de butonları özelleştirme çalıştığınızda butonlar istediğiniz gibi düzenleyemiyorsanız ve oyun sırasında butonlar çalışmıyorsa hepsini çözümü bu videoda anlatacağım. Bunun iki yöntem var. Hepsini tek tek göstereceğim. Sizden ricam atlamadan izleyin. Önemli noktaları kaçırmamanız için. Bir de bunu da ekleyeyim dostlar. Uzun bir aradan sonra video çekiyorum. En son 7 ay önce video çekmişim. Bu konuyla ilgili videonun sonunda konuşacağım. Dinlemek isteyen arkadaşlar da orasını dinleyebilirler. Hadi videomuza geçelim. Birinci yöntemle başlayalım. Ayarlara gelin. Buton özelleştire tıklayın. Burada özelleştirmek istediğiniz yeri seçin. Burada bazı arkadaşlar da butonları böyle oynatamıyorum ben de. Bu şekilde bug oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok zor oldu videoda olması. Ben düzeltmiştim, tekrar başlamış. Mesela görüyorsunuz dostlar, kullanamıyorum. Birinci yöntemle başlayalım. Tuş atamaya gelin buradan. Ondan sonra burada sizin Smart 1080p olabilir. Benim Smart 2K gösteriyor. Burada normal 720p'yi seçin. Kaydedin. Burada düzeldiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eğer sorun halen daha devam ediyorsa ikinci yönteme geçiyoruz. Bu kökten çözecek sorunu arkadaşlar. Tuş atamaya gelin tekrardan. Tabii ki de bunu da unutmayın dostlar. Düzenledikten sonra gene eski halini alın. Kaydedin. İkinci yöntemde dostlar burada ikinci tuşlar var. Oradaki şeyleri kapayın üçünü de. Kaydedin. Tekrar gelin oraya. Bu şekilde yaparsanız kökten çözülecektir büyük ihtimalle sorununuz. Kaydedin tekrar. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Çalışmayan tuşlar da çalışacaktır bu şekilde. Bunu da atlamayın. Bazı arkadaşlar da oyundayken çalışmayan tuşlar oluyormuş. Eğer ikinci yöntem yaptıktan sonra halen daha tuşlar çalışmıyorsa bazı tuşlar, bunu da bu şekilde çözebilirsiniz. Tekrar tuş atamaya gelin. Burada çalışmayan tuşu seçin. Mesela boşluk, zıplama tuşu. Silin oradan. Kaydedin. Tekrar gelin buraya. Tıklayın oraya. Seçin tuşunuzu, kaydedin. Bu kesin olarak çözülecektir dostlar. Bilginiz olsun. Artı olarak size bunu da söyleyeyim. Gameloop yeni büyük güncelleme gelecekmiş. Arayüzü falan değişecek diyorlar. Eğer sorun yaşarsanız bu yöntemler çözülmüyorsa yine videosunu çekerim. Ona göre uyumlu ayarlar olacaktır büyük ihtimalle. Eğer video atlamadan dikkatlice izlediyseniz bu yöntemlerle yeni güncelleme geldiğinde böyle sorunlarla karşılaştığınızda bununla ilgili videolar izlemenize gerek kalmayacaktır. Kendiniz kolay şekilde yapabileceksiniz. Butonlarla ilgili sorunlar bu kadar dostlar. Umarım işinize yaramıştır. Şimdi neden uzun zamandır video gelmiyor? Yayınlar olacak mı tekrar? Bununla ilgili biraz sohbet edelim. Sağ olasın arkadaşlar sordu. Yayın açmadığım günler. Uzun süredir yayın açmadım. Bir şey mi oldu diye. Çok şükür iyiyim dostlar. Son dönemler yoğun geçti epey. Okul, spor, maçlar derken zaman kalmıyordu. Yeni siteyle falan uğraştım. İşinize yarayacak çok güzel şeyler ekleyeceğim oraya. Sürpriz olsun şimdi. Beklemede kalın hocam. Videolarda yavaştan başlayacağım. Bu video başlangıç olsun. Yayınlara düzenli açmasak da arada sıra açarız. Ödüllü ödülsüz. Eskiden çok dedim kamera açacağım kamera açacağım diye. Kamera konusunda gelirsek de kesin tarih yok ama ansızın açabilirim dostlar. Bilginiz olsun. Sormak istediğiniz sorular varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Bazı gecelerde düşen rüya hayalin pencereme çok bir.